Evet, bu cami hemen Alev Kulelerinin altında, Şehitler Hiyabanı'nın karşısında ve hemen şuradaki anıtın ve metronun tam karşısında. Şimdi bu caminin olayı nedir? Ben size duvardaki yazıdan bunu okuyacağım. Bu cami Azerbaycan topraklarını savunurken şehit olup bu civarda yatan kahraman askerlerimizin aziz hatıralarını yaşatmak üzere Türk halkı adına Türkiye Diyanet Vakfı tarafından inşa edilmiş. Şehitlik Camii Anadolu Türklerin Azerbaycanlı kardeşlerine bir hediyesidir. Ahmet Uzunoğlu yönetiminde caminin projesi Doktor Mimar Aydın Yüksel uygulaması İnşaat Mühendisi Hikmet Türk tarafından yaptırılmış müteahhit Gintaş AŞ'dir. Hizmete açılış tarihi de 26 Haziran 1996 Cuma günü. Evet, buradan da Alev Kuleleri. Neden Alev Kuleleri olduğunu şimdiki görselden zaten daha iyi anlamışsınızdır. Birazdan caminin içine de gireceğim. Fakat buranın doğaüstü manzarasını Bakü'ye bir de yukarıdan bakarak size göstermek istiyorum. Ne kadar gözükür bilmiyorum. Bugün biraz hava sisli ve yağmurlu fakat bence güzel bir görüntüsü de var. Bütün Bakü, Hazar Denizi buradan çok net gözüküyor aslında. Hava daha açık olduğu zaman tabii ki. Şu anda da fena bir görüntü yok diyebiliriz. Şimdi caminin içerisine gireceğiz. Bakalım Diyanet İşleri'nin yaptırmış olduğu bu cami nasılmış?
Yaxşılıqla əlaqəli fikirlərinin səhv olduğu vurğulanmış və əsl yaxşılığın Allahı sevib, onun əmir və qadağalarını hər şeydən üstün tutaraq yaşamaq olduğu bildirilmişdir.
Azerbaycan'ın meşhur narları. Burada nar bahçeleri çok fazla. Bolluk bereketlik anlamına da geldiğinden dolayı çok fazla her yerde nar görebilirsiniz veya nar figürleri.
Açıklamasını veriblər. Adama 5128 dollar.
Nar burada, evet, dediğim gibi bolluk bereketlik anlamına da geliyor. Burada buranın ilk metro durağı da burada. Evet, daha ileri gitmeyeceğim. Tekrar içeri şehre kapıdan girip devam edeceğim. Hem son turlarımızı atıyoruz, hem Bakü ile vedalaşıyoruz. Hem de ufak tefek alışverişler yapıyoruz. Evet, etkinlik alanına yine geldik. Burada bazı gösteriler hala devam ediyor. Hemen gösterelim. Burada sirkte oynayan bir abimiz var.
Gəlin burada. Məryəm gəl.
Biz bunu ateş zannetmiştik ilk günde. Burada ateş falan yanacak gibi ama sirkte oynayan bir abi var. <laughs> İpte oynayan, sirkte oynayan neyse. Evet, burada kalabalıklar o abiyi izlemekle meşguller. <clears throat> Çok enteresan. Yani sanki Türkiye'nin yaklaşık 20-30 yıl belki daha fazla öncesindeki eğlendikleri şeylere bu abilerimiz, ablalarımız daha yeni yeni eğleniyor gibiler. Şu içeriden gideyim. Ama eğlenceli insanlar. Aslında çok soğuk duruyorlar dışarıdan ama genel olarak eğlenmeyi seviyorlar.
Bugün bir abimiz şeyi anlattı bize. Yani Nevruz İran'dan geliyor kutlaması. Yılbaşına da çok önem veriyorlar. O da Ruslardan geliyor demişti. Gerçekten her iki kültürü de harmanlayıp burada yaşıyorlar. Ama Türk gibiler de bazen çok ters çıkışıyormuş gibi geliyor, hissediyorsun. O da konuşma dillerinin biraz bize göre kaba gibi olmasıyla alakalı. Ama kaba falan oldukları söylenemez. Herkes Türk olduğumuzu duyan herkes bizle gayet güzel ilgilendi. Çaylar, yemekler ısmarlanıyor. Sarılıyor. Bir şeye ihtiyacın var mı diye sürekli soruluyor. Onun için bence imkanı olan her Türk'ün buraya gelip buradaki bu kültürü, bu yaşayışı, şatafatı, geleneksel hayatı mutlaka görmesi gerekiyor. Çok da pahalı bir yer sayılmaz. Aslında manat şu an değerli, yani bir manat yaklaşık 25 Türk lirası yapıyor ama manatın alım gücü burada yüksek olduğundan dolayı yani bir manatı da birçok şey alınabiliyor. Onun için çok pahalı bir şehir diyemeyiz yani. Neyse, biz gezmeye devam ediyoruz. Ömer abi bugün yanımda yok. Bireysel takılıyoruz. Devam edelim. Şansa bir mescide daha geldik. Galiba Muhammed Mescidi diye geçiyor. Burada mescit yazıyor fakat girişteki kitabede mukaddes emanetler olduğu yazısı var.
Evet, enteresan bir yer. Oradaki kitapların bazıları Arapça, bazıları Farsça el yazması. Eski kitaplarmış. Bakü'nün en eski kitapları dedi oradaki çalışan abla. Öyle çok fazla da başka bir bilgi bildiği yok. Araştırmak lazım. Burasının ismi şeymiş. Beyler Mosque şeklinde. Şu yukarıda bir yer var. Şimdi oraya gideceğim. Az önce kapısından girmeye çalıştım ama kapalı. Sanırım başka bir kapısı var. Çünkü içeride birileri var. Etrafından dolanacağım. Ne olduğunu öğreneceğim. Sizi de bilgilendireceğim. Evet, az önce diğer tarafından gösterdiğim ve ön tarafından dolaşıp geldiğim yer Şirvanşahlar Müzesi'ymiş. Biraz resimlerine baktım. İçinde çok da bir şey yok. Ufak tefek eserler var. Önemli tabii ki bazıları için ama benim için çok önemli değil. 15 manat. Aslında cebimde bir sürü kalan manat var ama oraya girmek istemedim. Çok da sıra var, çok kalabalık. O kadar vaktimiz de yok bugün. Dönüş için havalimanına gitmemiz gerekiyor. Size buradan küçük bir manzara gösterebilirim. Evet, Şirvanşahlar Müzesi'nin manzarası bu şekilde. Biz gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Minyatür Müze evine geldim. Burada kısa bir tur atacağım. Merak da ediyordum. Gezerken burayla da karşılaştım. Size de göstermek istiyorum. Burada böyle çok küçük, gerçekten minik, okuması bile çok zor. Ama çok güzel, çok tatlı kitaplar var. İlham Aliyev'in, Haydar Aliyev'in fotoğrafları var. Şu kitapların küçüklüğüne bakar mısınız? Burada sanırım Çince ama bir seri var. Bu arada her ülkeden, her dilden neredeyse kitaplar var, dünya klasikleri var. Hepsinin minyatür hali var. Gerçekten kitap sevenler için etkileyici bir müze olduğunu ben düşünüyorum.
All life, yes. And in all places, you notice, not only Azerbaijan, all the world, she is going and completing like this or
Давай уже пойдем.
salary and create
Пошли.
Müthiş ya. Şu küçüklüğe bakar mısınız? Muazzam. Evet, şimdi burayı ben biraz daha detaylı inceleyeceğim. Görüntü olsun diye paylaşmak istedim. Gelirseniz buraya da bence mutlaka uğramalısınız diye düşünüyorum. Burada Ali Ağa Vahit diye bir yazarın, bir tercümanın heykelini görüyorsunuz kocaman. Bu aslında Azerbaycan'ın hemen hemen her yerinde değişik sanat kişilerinin, bilim insanlarının bu şekilde büyük heykelleri var. Birçoğunu tabii çekemedik. Birçoğuna uğrayamadık ama yoldan geçerken sürekli görüyoruz. Heykele de çok fazla önem verdiklerini söyleyebiliriz açıkçası. Evet. Tekrardan merhaba. Şimdi biraz nefes nefese kaldım. Çok yürüdüm. <clears throat> Baktım da gezmediğim yer kalmamış iç şehir bölgesinde. Şimdi Ömer abinin yanına bir şeyler atıştırmaya gidiyorum. Oradan da artık İstanbul için yolculuğa çıkacağız. Umarım bu video faydalı olmuştur. En azından Bakü'ye gelmeden önce bir fikir sahibi yapmıştır sizleri. Öyle tahmin ediyorum yani. Abi bugün 5. günümüz mü?
Evet, bugün son günümüz, 5.
5. günümüz resmen bitti ya. Bitti abi. Şu an an itibariyle.
Bir rüyadan uyanmamız gerekiyor.
Yani şurada oturmuş edit yapıyorsun.
Danamamama.
Son <laughs> saatlerin geçmesini bekliyoruz. Vakit öldürüyoruz şu an ya. Bitirdik.
Evet, şu an vakit öldürüyoruz. Son 3 saatimiz sanıyorum 5, 6, 7. 2 saatimiz aslında. Son 2 saatimiz. Bakü'yü özetlemek gerekirse şöyle ki biz tabii Bakü'ye ne umduk ne bulduk aslında, oraya dönmem lazım. Biz gelirken aslında yani hani bizim yavru vatanımız ya da kardeş ülkemiz diye düşünüyorduk.
Geldik ve öyle de oldu gerçekten. Öyle karşılandık. Sonra çok modernize gördük. Yolları çok büyük. Sonra bir Nevruz Bayramı'na denk geldiği için Nevruz'u kutladıklarını gördük ki onlar çok önemsiyorlar derken belki sosyal olarak önemsiyorlar ama insanlar tatil amaçlı kullanıyor bu Nevruz'u. Bizim Ramazan'da olduğu gibi herhalde eski değerlerini zannediyorum kısmen kaybetmişler. Bazı yerlerde etkinlikler vardı. Sonra büyük bir şehir, büyük sokaklar, büyük caddeler bizi çok aldı. Dedik ki bunlar İngiliz özentisi olmuş ama harika olmuş. Her şey düzenli. Sonradan öğrendik ki meğerse o düzenli görünen her şeyin üzeri kaplanmış. Aslında her şey demeyelim, birçok şey diyelim. Mahalleleri bile şey yapmışlar, örtmüşler. Sosyal bir devlet değil ama belediyecilik ya da sosyalite bizdeki gibi, yani bizim ülkemize hayranlar. Türkiye'nin bir İslam lideri olarak ya da bir Türklerin, Türk Cumhuriyetlerinin lideri olarak görüyorlar. Çünkü biz diyorlar ki siz diğer ülkelere kabadayılık yapabiliyorsunuz. Yani onu yapmayabiliyorsunuz, ambargo koyabiliyorsunuz. Kendi şeyinizi, uçağınızı, kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz giderebiliyorsunuz. Biz daha henüz o seviyeye gelmedik diyorlar ki bunun altında dolu, haklılar da. Neden? Biz kendi işimizden örnek vereyim. Jeneratöre gittik. Abi bir tane üretici yok. Abi çok güzel binalar yapılmış ama üreten yok maalesef. Üzüldük üreticinin olmamasına. Yani tabii ki bu belki bizim adımıza sevindirici. Jeneratör satacağız bilmem ne falan ama üreten yok. Çok basit şeyleri üretiyorlar. Dolayısıyla geldiğimiz noktada güzel bir ülke, şirin bir ülke. Kendi özerkliğini ilan ettikten sonra Aliyev ailesi bayağı buraya bir krallık kurmuş. Düzen, kurallar çok katı. Şeyler yani trafik kuralları, devletin uyguladığı kurallar. Yani kendi aralarında bile konuşurken tedirginler. Aliyev'e laf edemiyorlar. Yani evet,
Ya o şey neydi ya? Sen adama dedin ki yani Aliyev
ben bizim ülkemiz için örnek verdim. Dedim ki bundan sonra ne olabilir?
evet ama diktatör mü? Diktatör mü falan dedin ya. Adam da dedi ki diktatöre yakın yani değil ama
Hayır. Ben aslında Aliyev'i sorgulamadım orada. Orada dedim ki ne olabilir ki dedim bu saatten sonra ancak Tayyip gider, bir diktatör gelir. Biz o zaman belki bizim ülkemiz dedim.
sizin ülke gibi dedin ama.
Ha sizdeki gibi dedim.
Sen adama dedin ki sizdeki gibi dedin.
Evet evet.
O da dedi ki yani bizdeki de diktatör değil ama diktatöre yakın gibi bir şey dedi.
E,
Hemen yandan uyar dedi. Ne yapıyorsun dedi. Azerbaycan'da yaşıyorsun dedi. Adamı kesti hemen.
evet evet. Yani aslında aynen yani Aliyev'in diktatör olduğuna inanıyorlar ama dile getiremiyorlar.
Yani bence büyük bir korku var yani burada. Ama dile getiremiyorlar.
Biri duyar diye ya düşünebiliyor musunuz? Yani sen Cumhurbaşkanı hakkında atıp tutamaz mıyız ama biz Erdoğan hakkında bazen eleştiriyoruz, Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyoruz falan filan ama adam tedirgin oldu. Yanındaki dürttü onu. Lan ne yapıyorsun oğlum? O ülkede yaşıyoruz falan <laughs> gibi bir tedirginlik oldu. Özetle böyle Hazar Denizi'nin kenarında güzel bir şehir.
Bence gelinmesi gerekir. Yani her Türk'ün bence görmesi gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Bir dakika. Onlar
Gönderir misin kendine?
Hemen döndürüyorum.
Anlat Emre.
Şimdi şöyle bir şey var. Az önce buluştuğumuz o tanıdık abiler vardı ya. Onlar bize dedi ki Nevruz'u falan hani İranlılardan aldılar burası. Yılbaşı kutlamalarının falan da Rusya'dan gelen bir gelenek. Yani iki geleneğin harmanlanması burası. Yani biraz İran, biraz Rusya ama aynı zamanda Türkçe konuşan, bizle aynı dili konuşan, bizle aynı kültüre hemen hemen yakın, tam aynı olmasa da yakın olduğu için 3 tane coğrafyanın, 4 tane coğrafyanın ortak kültürünü taşıyorlar. Onun için bence imkanı olan herkes bir kere gelip burayı görmeli, tecrübe edinmeli.
Buna ek olarak da şunu söyleyebilirim. Biz mesela Bakü'yü hep gezdik değil mi? Hep Bakü ve çevresini, işte Bakü'nün ortasındaki Şor Gölü'nü ve çevresini gezdik.
Evet.
Ancak Bakü'nün dışında da gezilecek o kadar çok doğal güzellik var ki, bakın doğal güzellik diyorum.
Evet.
Yani tarihi güzellikler, doğal güzellikler, şelalesi de bilmem nesi birçok yer katalogda gördük.
Bizim o fotoğraflar biraz Karadeniz'e anımsatan şeyler vardı.
Evet, bravo. Karadeniz anımsatan yerler de var.
Çünkü en gelişmiş yer Bakü. Bakü'nün dışında şu an çok bu kadar gelişmiş bir yeri yok galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi Karabağ'ı kuruyorlar. Yani Karabağ'ı yeniden inşa ediyorlar.
Evet, yani var güçleriyle Karabağ'a savaş veriyorlar. Orayı güzelleştirme, orası bizim ülkemiz diye.
Bir de orada şimdi şeyler var. Bizim Türkler yapıyormuş. Yani çünkü biz onlara çok yardım ettik şeyde, bu savaş konusunda. Onlar da galiba ya kendileri yapamadığından dolayı ya da Türklere bir minnet borcu olduğundan dolayı Türk müteahhitleri, Türk iş adamlarını oraya yığmışlar. Resmen biz inşa ediyoruz aslında orayı.
Ama
Ama inşallah buranın düzeni gibi bol geniş caddeli, güzel binalar yaparlar oraya.
inanıyorum yaparlar.
İnşallah Türkler kendi kafalarına göre İstanbul'a benzer bir şey yapmazlar.
Ya şöyle ama bahsettiğin evet Türk malı güveni vardı ya az önceki beyefendiyle de konuştuğumuzda o güven arkadaşlar yavaş yavaş yitiriliyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Türklere olan güven biraz daha azalmış çünkü hile hurda biraz karışmış gibi bizim işlerimize. Verdiğimiz ürünlerin eskiden kaliteli şimdi kalitesiz oluşu.
Bunu her sektör için söyleyebilirmişiz.
Evet hepsi sadece kendi işimiz için konuşmuyorum, haklı Akif. Yani her sektörde böyle bir hile hurda var. Umarım çok da yozlaşmayız arkadaşlar ya, ne bileyim.
Bence biraz inşallah kendimizi toparlarız ve artık biz de kaliteye doğru gideriz. Yani tekrardan Türk markası kalitelidir imajını yaratabiliriz inşallah.
Gideriz. İnşallah. Yapacağız.
Çünkü
Biz onu gördük. Kendimizde de bunu yapacağız inşallah.
kendimizden başlayacağız.
Başlayacağız. Bizim ülkemizde kendi mallarımızı kaliteli hale getir ki biz başlamıştık aslında, işte motorlarımızı değiştirdik vesaire ama inşallah devam edeceğiz.
Peki. O zaman
O zaman şarkı söylemek lazım <laughs> diye bir şarkı var.
eğer başka bir şey aklımıza gelirse tekrardan ilave ederiz.
Evet. Ederiz. Umarım güzel bir video olmuştur.
Güzel içerik olmuştur bence.
Artık Azerbaycan yolculuğumuz tamamen bitti. Havalimanında uçağımızın kapısının önündeyiz. Free shop'lara yaklaşılmıyor.
Evet.
Ben de şurada bir tatlıcı gördüm. Önünden geçerken Azerbaycan'da gördüğümüz fakat daha önce deneyimleyemediğimiz şeker bura ismi bunun. Bunu deneyimliyoruz. Bunun içinde ceviz ve şeker varmış. Dışı bildiğin kurabiye gibi herhalde. Ömer abi şu an deneyimlemeye başladı.
İçinde de helva var gibi.
Şapur şupur yiyor şu an. Nasıl peki?
Helva var gibi sanki içinde.
Tadı nasıl? Güzel mi?
Harika.
Çok kuru be. Ha?
Az şekerli, güzel.
Az şekerlen bunun yanında çay çok güzel olur.
Of, süper olur ya.
Böyle kuru kuru zor olur.
Zor olur hakikaten.
Son lezzetimizi deneyimledikten sonra
Benim yolculuğumuza devam ediyoruz ve birazdan uçağa bineceğiz. Bir saatimiz var. Biz de böyle takılıyoruz. Havaalanı ferah, güzel. Akif sağ olsun keşfediyor, bize bilgi veriyor o konuda. Oğlum neye benziyor?
bu bir şeye benziyor ya bizde. Valla çok tanıdık bir tadı var. He.
Ve aa, evet.
İçi fındık ezmesine benziyor. Şey var ya, Fisko Birliği'nin fındık ezmesinden bahsetmişler sanki şu.
Ya belki de. Olabilir.
Evet, ona benziyor. Dışı kurabiye. Çok bir numarası yok. Şekerpare gibi. Bizim şekerpare de boş bir tatlı. Bu da öyle.
Goodbye, my love. It's time to say goodbye. Our journey together has come to an end. The memories we shared will always be in my heart. Goodbye, my love, until we meet.